Cumhuriyet Halk Partisi'nde altı Haziran'da başlayan ilçe kongre delegeleri seçimleri otuz Temmuz'da sona erdi. Delege seçimlerinin sona ermesinin ardından gözler ilçe kongrelerine çevrildi. T V kırk bir mikrofonlarına açıklamalarda bulunan C H P Kocaeli İl Başkan Vekili Baran Aydın, ilk kongrenin altı Ağustos tarihinde Çayırova'da yapılacağını söyledi.
İlk ilçe kongremiz altı Ağustos'ta Çayırova ilçemizde olacak. Akabinde Başiskele, Derince devam edecek. Ee, katılımlarımız yüksek. Üyelerimizin ciddi bir e, katılımı var delege seçimine. Delegasyon seçimi e, biliyorsunuz e, bizde yani demokrasinin en ön planda olduğu bir partiyiz. O yüzden delegasyon seçimine çok önem veriyoruz. E, tüm ilçelerimizde delegasyon mahalle temsilcileri en hızlı şekilde, en doğru şekilde delegasyon seçimini gerçekleş- gerçekleştiriyorlar.
altı Ağustos dediğiniz ilk Çayırova ile başlayacak.
Evet, evet. beş Ağustos son gün, altı Ağustos'ta Çayırova kongremizi gerçekleştireceğiz.
Çayırova ile sadece hangi kongreye sona erecekti? Belli mi takvim?
Yani şöyle Eylül gibi falan, Eylül'e, Eylül ortası gibi bitirmeyi planlıyoruz.
Eylül en son olarak da il kongresi ile birlikte.
Evet, normal o zaten. On ilçeler yapılır, en son il kongremiz gerçekleşecek.
İl kongresiyle birlikte de artık yerel seçime de hazırlık aşamasında başladı.
Biz zaten an itibariyle yerel seçimlere hazır bir durumdayız. Ama biliyorsunuz prosedürler var, öncelikler var. Önce ilçe kongreleri, sonra il kongresi derken yerelle ilgili ciddi bir çalışmalarımız var. Ee, öyle devam ediyoruz.
Yani yerel seçimlere de hazırız.
Evet, evet. Tüm kadrolar hazır.